Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde mutfak tüpünden sızan gazın neden olduğu patlamada aynı aileden 6 kişi yaralandı. Olay Birecik ilçesine bağlı Hoca Şerif mahallesinde meydana geldi. Edirinen bilgiye göre Güllüpaşa sokaktaki bir evde mutfak tüpünden sızan gaz evdekilerin yemek yapmaya çalıştığı sırada patlamaya neden oldu. Patlamada ev savaş alanına dönerken içerisinde bulunan 6 kişi yaralandı. Patlama sesini duyup olay yerine giden vatandaşlar evde yaşayan Mustafa A, Fatma A, Yüksel A, Asaf A, Esma A ve Yüksel A'nın yaralandığını görünce sağlık ekiplerine haber verdi. Olay yerine giden sağlık ekipleri yaralılara ilk müdahaleyi yaptıktan sonra ambulansla Bilecik Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.